Şu alttakini söktük pompanın. Şurayı sökemedik. Burayı hani gevşetmeye çalıştıkça şura oynuyor. Bu taraf oynuyor falan. Yani biz de burayı şu plastik mesela şuradan veya buradan neyse işte nereden değiştirebilirsek yani veya buraya bir ekleme yapacağız. Buradan böyle yani pompamız var elimizde. Burayı böyle değiştireceğiz. Bak burada yazan şu. P N yirmi anasını satayım. Roman yazmış adam oraya ya. Bu ne amına koyayım. Şu alttakini söktük pompanın. Şurayı sökemedik. Burayı hani gevşetmeye çalıştıkça şura oynuyor. Bu taraf oynuyor falan. Yani biz de burayı şu plastik mesela şuradan veya buradan neyse işte nereden değiştirebilirsek yani veya buraya bir ekleme yapacağız. Buradan böyle yani pompamız var elimizde. Burayı böyle değiştireceğiz.